Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir kaşık sipariş hazırlıyoruz. Daha doğrusu benim şeyimin adı bu. Ama ben şimdilik gerçekten de bir kaşık sipariş hazırlıyorum. Ama kime? Kendime hazırlıyorum arkadaşlar bu siparişi. Gelin hep beraber hazırlayalım. Az sürem var. Yıldızlı toka çıktı. Hemen yıldızlı tokamızdan alalım bir tane. Bu arada ben bunu konuşurken ilk benim kaşığımın siparişi 100 lira. Yani fiyatımı henüz belirlemedim ama şu anlık 100 lira. Marker çıktı. Hemen markerlarımızdan koyalım. Hangi renk koysam bunu koyuyorum. Böyle pembelerden gidelim. Kendim pembe istedim. Pembe koyalım. Sabun çıktı. Hemen sabunumuzu da alalım. Pembelerden gidelim dediğim için bunu koyacağım. Islak mendil. Ben uçlarım çok fazla aldım. Nedenini bilmiyorum. O yüzden 3 tane koyuyorum. Bu şekilde bir kaşığımdan bu kadar ürün çıkıyor. Ürünlerim şu anda bayağı az. Gerçekten de ciddi bir durumda bayağı az. 1, 2, 3, 4, 5 tane ürün çıktı. Ama ürünlerim şu anlık bayağı az. Ama ben bunları gittikçe çoğaltmaya da çalışacağım. Yani şu ıslak mendillerimin tatlılığına bakın ya. Çok tatlılar. Neyse, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.